Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar G4 sitesindeyiz. 3200 dolarlık bakiyemiz var. Bu sefer bunu katlamaya çalışacağız. Kasaları geçmeden önce yükleme kısmına gelerek arkadaşlar sağ üst tarafa Neunx kodunu yazarsanız %5 yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Burada işimiz bitti arkadaşlar. Hemen hızlıca kasalarımıza geçelim. Bu seferki bakiyemiz diğer videolara göre biraz fazla. Bu sefer fazla bakiyeli kasalara bakıyorum. Şuna bir bakalım şu 200 dolarla. İçerik güzel de. Diğer kasa gibi çok çöp item vermezsin umarım. Yok, gelmeyeceğini biliyorum senin ya. O hissiyatı vermedin çünkü. Bakalım. Sen %20 oranıyla geliyorsun da. Hemen hemen %75, %80'lik bir kasa arkadaşlar. Burayı hızlıca kapatalım. 100 dolar verdin. Güzel. Yani bayağı kötü veriyorsun. Yani sabahtan beri o kadar şeyden %75'in dışında bir şeye, ticket'a denk gelmedik mi? Demek ki gelmemiş. Jaguar benim neyime yarayacak? O kadar parayı verdik, kaybettikten sonra bu kasaya geçelim. Bakiyemizin yarısını orada harcadık. Yani ne yapacağız? %10'luk kasalar geçeceğiz arkadaşlar. Burada %10'luk kasalar açmamız lazım. Kasalarımıza bakalım. Bıçak kasası açalım mı diye düşünüyorum. Bir şu holva bakalım. Bir holva bakalım. Neyse vazgeçtim. Bakmayalım. Bakmamak daha iyi. Şöyle beşli açalım. Bir tane gelir diye ümit ettim ama gelmedi maalesef. Boş verdin. Bir tane geldi, güzel. Açalım tekrar. Bir tık yavaşladı. İki bıçak güzel. Biz burayı açıyoruz ama şöyle hiç düzgün bıçak vermiyor ya. Genelde bunlar bir karambit, bir kelebek. Türk bıçakları hiç denk gelmiyor. Tabii ticketları daha düşük. Dediğim bıçaklar da çok ucuz bıçak değil ama bıçak kasası açıyoruz sonuçta. Bu kasayı bu videolarda bayağıdır deniyorum ben. Belki en çok açtığım kasa bu bile olabilir.
Ama şu an boş vermeye başladı ya. Bir battle'a geçelim en iyisi. Battle'da şansımızı deneyelim. Şöyle aşağılara hızlıca inelim. Asiimov'dan koyalım. 10 tane ekledik. Ondan sonra bıçaktan 10 tane de bundan ekledik. Kaç tane de pahalı item koyalım. Yetecek şekilde. 410 tam kurtarıyor. Solo açacağım. Botu çağıracağım. 10 saniyede başlayacak maçımız. Hadi bakalım. Umarım iyi bir farkla bu battle'ı kazanırız. Çünkü 3000 dolarla girdik. 3200 dolarla. Umarım paramızı fazlasıyla kazanarak çıkarız. Şu an 2'de 0 diyelim. 3'te 0 oldu. Yani şu an boş veriyor Asiimov. Yani en azından o kadar kasadan bir tane bir bana verme ihtimali olabilir. Tamam, sadece onu düşünüyorum. Tabii karşı botu atmazsan, o Jerry o AWP Asiimov almazsa güzel olabilir. Ben istiyorum işte. Söylediğimde çıkartması da ayrı bir olay zaten. Bana da verebilirsin. Yani tek karşıya çıkartmakla olmaz bu. Ben de açıyorum çünkü o kasanın aynısından. Hadi. Güzel. Güzel. Bana da vermen sevindirdi. En azından benim burada olduğumu hissettirdin bana. Bıçak kasalarına geldik. Burada bıçak çıkartan alır zaten. Büyük ihtimalle ucuz bıçaklar 90-100 dolarlık arası. Ama bıçak bıçaktır sonuçta. Aynı drop ihtimali burada. Güzel. İlk bıçağımızı aldık. Umarım ikinci bıçağı da elde ederiz. Ama çok böyle aşırı bir pahalı bir droplara denk gelmedik. Yani fazlasıyla görmedik. Yani şu ana kadar bıçaktan bir tane, Asiimov'dan iki tane denk geldi. Pahalı itemler istiyorum ama vermiyor. Şu an boş atıyor. Son kasa belki bir şans. Güzel bir ticket'ı denk getirirsek orada. Güzel olabilir. Çık çık çık. Çık, videodayım ben.
Yani en azından ikimize de güzel bir drop verdi. Orada bir sessizlik çöktü bana. Yani bıçak sayesinde kurtardık. Da 100 dolar karla bitirdik. Ve bu itemlerin de şu olayını sevmiyorum. Böyle çöp itemlerle uğraşıyoruz. Böyle at. Uğraş dur, uğraş dur. Şöyle kontrat at gitsin. Şöyle hemen hızlı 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 hızlı. Böyle siz de şurada tutmayalım. Arada 20 dolarlığı da götürdük. Ne verdi? Güzel drop verdi. Ama bunu istediğimiz zaman vermezsin. Şöyle şunu da ekleyelim. Bunu verirsen verdin ama istediğimiz drop'u vermedin. Hadi şunu da doğru düzgün ver. Karlı bir şekilde ayrılalım. Vermedin. Olsun, en azından bakiyemizin yarısını elde ettik arkadaşlar. Yani sıfır çekmekten iyidir en azından. Bu itemi tutacağım. Bir dahaki videonun konusu olarak bir dahaki videoda falan kullanırım. Videoyu bitirmeden önce sağ üst tarafta yükleme kısmına gelerek sağdan buradan Neunx kodunu yazarsanız %5 bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Kanala abone olup videoyu beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.